Evet, Şenol Bey, dünya piyasası oldukça hareketli. Trump ve Çin arasında devam eden ekonomi savaşları dövizi de etkiliyor. Altın yatırımcıları için neler söylemek istersiniz?
Altın yatırımcıları için e, geçen sene olduğu gibi bu sene de bana göre en iyi yatırım şekli diyebilirim. Bu yıl sonuna kadar fiyatların beş bin lirayı bulacağını söylüyorlar. E, bunda da tabii dünyanın da etkisi var doğal olarak. Artı Amerika'nın katkısı çok büyük olabilir ama bütün Avrupa ülkeleri e, eskiden merkez bankalarında rezervlerini dolar olarak yapıyorlardı. Artık onlar da dolardan çıktılar. Tamamıyla rezervlerini altın olarak yapıyorlar. Bunun en basit örneği geçen sene bir kilo altın takriben altmış yedi yetmiş bin dolara alıyorduk. Şu anda yüz bir bin dolara alıyoruz bir kilo altını. Bu bu şekilde de devam eder. Tabii bir de ekonomimizden dolayı bu etkileniyor. Türkiye malum en ufak bir şeyde dışarıda olan etkinlikler, oluşumlardan çok çabuk etkilenen bir ülke. E doğal olarak altın her zaman için e, kendini e, şeye karşı korur. Yani yapılan enflasyona karşı korur. Bu böyle kalmaz. Eğer biraz daha yüksek çıkarsa enflasyon, altın bu rakamları da geçebilir. Yani bizim İstanbul'dan da görüşüyorum arkadaşlarımla. Onların da bilgisi aynı şekilde ama bu şekilde bu son zamanlardaki bu çıkışı işin açıkçası beklemiyorduk, bir anlık bir patlamayı. Yani bir günde iki günde bu kadar ani bir yükseliş oldu. Altın her zaman için şu bir gerçektir. E, gördüğü rakama düşse de tekrar geri gelir. E ben size çok basit bir örnek söyleyeyim. İki gün önce üç bin sekiz yüz liraya sattığımız gram altın şu anda dört bin altmış lira. Çok büyük, çok yüksek bir rakam.
Yüksek. Peki artışlar bu oranda devam eder mi?
Yani belirli bir süre belki yani oturunca biraz bir adım geri gelebilir ama ondan sonra üç adım tekrar ileri gidiyor. Sonuçta e, düğün mevsimine giriyoruz. Yaz sezonu geliyor. Avrupalılar geliyor. E, bundan dolayı e, çıkar yani altın, böyle kalacağını tahmin etmiyorum. Yani düşse bile tekrar yoluna devam eder.
Şimdi altındaki hızlı yükseliş e, malum Amerika'nın bu siyasi, bu e, ekonomiye dayalı olarak getirmiş olduğu vergiler de bunlarla alakalı. Bir de altın genel olarak e, sürekli bir yükselme ivmesinde. Hani bu yıllardır böyle. Çok uzağa gitmeye gerek yok. iki bin yirmi yılında işte gram altın e, yani çeyrek altın yaklaşık üç bin lira civarında, üç bin T L civarlarındaydı. Hani şu an baktığımızda altı bin altı yüz T L'lere dayandı. Bundan önce bir hafta öncesinde de bir dört bin yüz yetmiş liraya bu malum e, siyasi durumlardan dolayı da ani bir reaksiyon göstermişti. Sonrasında müdahale edildi. Biraz geri geldi. O suni bir yükselişti. Ama şu anki yükselme suni bir yükseliş değil. Yani gerçek bir yükseliş. Çünkü kademeli olarak gidiyor. Şu an dört bin altmış lira e, civarında yirmi dört ayar altının satış fiyatı. Hani önümüzdeki günlerde biraz daha belki on yirmi lira geri gelse de daha sonraki süreçte yine bu dört bin yüz lira, yüz yetmiş lira çok rahat göreceğini düşünüyorum ben. E, hani altın yatırımcısı için şunu söyleyebilirim. yirmi dört ayar altın e, en büyük yatırım aracıdır. Tabii saklama ile ilgili sıkıntılar yaşadıklarında da mesela yirmi iki ayar ajda bilezik de şu an çok revaçta. Hani bu ikisi yatırım aracı olarak değerlendirilebilir. Ee, uzun vadede altın her zaman kazandıracağını düşünüyorum.